Hemen skordan başlayayım. Yani skor tabii beklentimizin üzerinde oldu. Onu söylemem gerekiyor. Son 8 hafta için, son 9 hafta içinde sadece 8 puan almıştık. Çeşitli nedenlerden dolayı, buna benim durumumda dahil olmak üzere tabii, çeşitli nedenlerden dolayı takımda ciddi bir maçların o sonucunu belirleyen son nefes diyorum ben buna, son nefesi tutma ve sonucu belirleyen o iradeyi ortaya koyma konusundaki durumumuz pek iyi değildi. Bu da sonuçlara da yansıdı. Dolayısıyla böyle bir maça gelirken, böyle bir maç öncesinde geçen hafta 5. lig, 6. lig kovalarken burada darbe yemiş haline gelirken Fenerbahçe'nin mutlak ve mutlak kazanma ihtiyacının olduğu bir maçta sahaya kazanacağız diye, kazanırız diye çıkabilmek çok kolay değildi. Dolayısıyla tekrar başa dönerek söylüyorum. Bu skor bu anlamda hakikaten beklediğimizin çok üstünde oldu. Ama tabii buna söylerken hemen bir cümlede şunu eklemek lazım. Diğer taraftan da oyun olarak da özellikle 3-1'den sonrası biraz eleştirilebilir kendi adımıza ama 3-1'e kadarki olan süreç son haftalarda bizim adımıza da en azından geçmişi biraz daha unutturan, geleceğe de biraz daha umut veren oyun vardı. Son derece doğru bir şekilde oynamaya başardı futbolcu arkadaşlar böyle bir durumdayken.